Evet arkadaşlar, bugün aslında bu üçüncü günümüz. Aynen üç oluyor ya. Öyle bir şey işte. Hep zaten günleri karıştırdık yani vallahi. Üç gündür hastanedeyiz. Bir de koronadan dolayı sıkıcı. Bir de çıkamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Bazen gene de şu ara koridorda oturuyorum yani. Hiç yoktan iyidir yani, buna da şükür. İşte bugün hava güneşli, bayağı güneşi görüyorsunuz. Yüksek kattayım. İşte bakalım inşallah yarın, bu akşam veya yarın çıkacağız sözden, Allah'tan bir şey olmazsa. İşte bakalım arkadaşlar, hayat böyle devam ediyor işte. İşte dışarıyı göstereyim arkadaşlar. Dışarıyı görüyorsunuz. Hava şahane. Burası hastanenin koridorları. Hemşire ablalardan da Allah razı olsun bizden kere. Yani işleri de zor, her zaman iyiler. İyi kalpliler yani, sıcak. İnsanlar yardım, yardım ediyorlar sağ olsunlar bize. Yani Allah onlardan birine kere razı olsun hepsinden. İşte nasıl diyeyim arkadaşlar. Yani içeri sıkıcı yani, içeride otur otur otur. Bayağı sıkılıyor. Şimdi misal önceden olmuş olsaydı insan dışarıda çıkıp gezebiliyordu, bir şey alıp kendi gelebiliyordu ama şu an öyle de bir şey yok. Yani dışarı çıksanız sonra bence içeri almıyorlar. Öyle bildiğim kadarıyla. Aşağıda anca bir sipariş geldi mi söylüyoruz, ona göre gidip geliyoruz. Çünkü içeridekine, içerideki kişiye haber veriyoruz, yoksa bırakmıyorlar. Yani koridoru görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ama hastaneler de güzel yani, Allah var. Yani bir <clears throat> aile odası verdiler bize, iki yataklı filan yani, banyosu, her şeyi var içinde, televizyonu, buzdolapları, her şey çok yani. İyi yani o yönden. Almanya'daki bazı hastaneleri seviyorum yani, gelince otelde gibi hissediyorum kendimi. Ama işte bu korona şeyinden dolayı, pandemiden dolayı biraz sıkıcı geçiyor. Gene buna da şükür yani, inşallah geçecek yani, daha da iyi olacak. Çok az kaldı yani, bir gün inşallah kızımızı taburcu edip çıkacağız hastanede. Evimize gideceğiz. Ondan sonra kızımızla evimizde zaman geçireceğiz inşallah yani. İşte bakalım nasıl olacak bir gün görelim. Şu güzel havada çıkarız inşallah yani, bir dışarı temiz hava alırız yani. Böyle koridorda oturunca mecbur maske takılması şart yani. Maske takılmadan oturamıyorsun. Odana da yani bir hemşire bir görevli girdiğinde o zaman da mecbur maske takmak zorundasın. Yoksa yasak yani. Arkadaşlar işte öyle.
Videolarımı daha da uzun yapmaya çalışacağım inşallah. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Yani daha da uzun videolar, daha da güzel videolar yapacağım. Takipte kalırsanız hep beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar YouTube kanalıma. TikTok kanalım da vardı. Mehmet Şef yirmi yedi de. Ama ne olduysa son bir arada bir kişi hesabımı hacklemiş mi? Zorla engelleme bir şeyler yapmış. Videolarım fazla beğeni şey düş-, düşmüyordu. Çünkü önceden iyi düşüyordu. Kaç videoları güzel gidiyordu ama son zamanda son bir haftada bayağı şey oldu. Yine de sağlık olsun yani. Hayat şahane dostum. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizleri. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Son bir kez size dışarı gösteriyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, böyle tek bir balkonda oturuyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi böyle göstereyim. Yani manzarası süper yani. Ama maske olduğu için fazla temiz hava alamıyoruz. Şurada da daha yüksek hava ileride. Gördüğünüz gibi. Bütün sağlık güvenlik görevlilerinin Allah hepsinin yardımcısı olsun. Yani şu pandemi zamanında gün boyu maskeyle yani nefes almada hep sıkıntılar yani. Allah onlardan razı olsun binler kere hepsinden. Allah binler kere razı olsun, her zaman yardımcı oluyorlar. Sıcakkanlılar, yardımseverler. Rabbim böyle insanların her daim yanında olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olun lütfen kanalıma. Allah'a ısmarladık.